Valla maddi maddi konusunda derken şimdi şöyle, ben evde e, ben ben kira, ben kirada oturuyorum. Ben tek tek çalışanım, çoluğum var, çocuğum var işte. Öyle Allah razı olsun, teşekkür ederim. İşte e, biz de tek çalışan olduğum için yetmiyor. İşte ben de yardım başvurularında bulunuyorum. Sağ olsun belediye belediyelerimiz olsun, şeylerimiz olsun falan. Herhangi kurumlarımız olsun işte öyle sağ olsun yardımcı olmaya çalışıyorlar bize.
Yok yok, hiç iyi geçinemiyoruz yani. Hiçbir adamın çalışıyor. O da bir buçuk lira bir ma- şey, emekli maaşı alıyor. Yetmiyor ki bize. Çocuklarım zaten büyüğüm çalışmıyor. Kaç senelerdir. İş yok.
Vallahi bu pandemiden dolayı bütçemizde bayağı bir daralma oldu. Tabii ki işlerimiz, güçlerimiz çok aksadı. Biri ben bir esnaf olaraktan satış başarım çok geriye düştü. Milletin alım gücü bitti. Sıkıntıya düştü yani.
Abi ben maddi sıkıntı çekmiyorum. on lirayla da geçinirim, elli lirayla da geçinirim. Benim için fark etmez ama insanlar, maddi sıkıntı çekenler, asgari ücretle geçinenler, onlara hak veriyorum yani. Bazenleri zor duruma düştüğümüz oluyor ama Allah'a şükürler olsun ki bir maddi sıkıntımız yok yani.
İşte sabahtan beri geziyoruz. Bir simit bile alamadık. Yemin ediyorum yani. iki lira iki, arkadaşım da burada oturuyor. Yani eve nasıl gideceğiz onu bile düşünüyoruz yani o derece. Ya hem okul hem iş çalışıyorum ama zor. Asgari ücret yetmiyor. Yani zaten asgari ücret veriyor elektrik, su, kira, doğal.
Telefon kaç para? üç bin beş yüz lira değil mi? Ben iki bin beş yüz lira maaş alıyorum. Demek ki ben üç bin beş yüz lira telefon alıyorum. Ondan sonra çıkıyorum ekonomi kötü diyorum. Kusura bakmayın. Biz ya geçinmeyi bilmiyoruz ya yetinmeyi bilmiyoruz. Şimdi siz diyorsunuz ki ekonomide böyle israf, böyle geçimde daralma var mı? Geçimde daralma yok kardeşim. İsraf var. Çok harcama var. Sen kaç yaşındasın? Ya bilmezsin ama abi bilir. doksanlı yılları bilir. Bakın karda kayalıkların sıkıntısında bu ülkenin askerleri mazot bulamadı.
Var, çok var hem de. Hem de çok var. Şu an geçim geçim çok zordur yani. Bayağı daralma var yani. Sıkıntı var yani.
Şimdi bütçemizde bir daralma şöyle söyleyeyim. E, maaşımı da söyleyeyim. E, dört bin lira maaş alıyordum iki bin on dokuzda. E, bin yüz elli dolar yapıyordu. Şu anda beş bin lira maaş alıyorum. E, düz bir matematik yapalım. altı yüz elli dolar civarı oluyor sanırsam. Komple yani beş yüz dolar, e, benim alım gücümden gitmiş vaziyette. He, dolarla konuşmak aslında çok da hoşuma gitmiyor. Burası Türkiye, T C vatandaşıyız. E, bizim liramız var. Ama hani mat-, matematik hesabı yaparken bile mecbur hani böyle bir kıstas, böyle bir kıyaslama durumunda kalıyoruz. Alım gücünü hesap ederken.
Var.
Yok desem yalan oluyor. Var da Halık Rabbime çok şükür. Böyle bir devlet, böyle bir Türkiye gibi bir nes- bize nasip olan bir şeyi biz kadrini kıymetini bilmemiz lazım. Bilmedikten sonra biz insan değiliz. O kadar diyorum.
Çok çok iyi geçiniyoruz. Allah'a şükürler olsun. Reise teşekkür ederiz. Türkiye bir cennet. Ben dünyayı da gezdim. İnanın Türkiye'deki imkanlar hiçbir yerde yok. Benim bacanağım var. Kendisi Amerikalı pilot, pilot, jet pilotu. O mesela o da dünyayı geziyor. Tamam, o belki reisi tutmuyor ama Türkiye'nin çok iyi olduğunu, Türkiye'de insanların refah düzeyinin iyi olduğunu anlatıyorlar. Bugün kendisi Amerika'da bugün üç milyon evsiz olduğunu söylüyor. Türkiye'de devlet hiçbir şekilde kimseyi açta açıkta bırakmıyor. En son görüyorsunuz İzmir'deki depremde İzmir'deki hükümeti hiç şey yapmadığı halde elinden geleni yaptı. Beyefendiler gidip bir saat bekleyip geri döndü C H P zihniyeti.
Adam açım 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 diyor. Hiçbir gerçek aç. Bugün kaymakamlığa gitsin. Sosyal yardımlardan hiç kimse aç kalmıyor.
Hemen faydalanır.
Yalan söylüyorlar.
Kesinlikle.
Yalan söylüyorlar.
Yalan söylüyorlar. Yani açlık diye bir şey yok.
Açım açım diyor. Git kaymakamlığa, açlığını belirt. İspat et. Sana maaş bağlanıyor.
Tabii.
Fakir fukara fonu var. Yardım fonları var.
Evinde annesine bakıyor, para alıyor. Her türlü bir şekilde geçiniyor yani.
Yok, yok öyle bir dünya yok.
Mutfakta daralma. Mutfakta daralma söz konusu yok da etraftaki fırsatçılardan doğuyor her şey. Aslında hiçbir şey pahalı değil bana göre ama biz millet olarak fırsatçılığa döndük biraz. Fırsatçılıktan oluyor yani. Pahalılık fırsatçılıktan oluyor. Başka bir şeyden değil. Ama manavda, pazarda <clears throat> her şeye bakarsın aslında fiyatların daha aşağıda olması lazım. Ama bizdeki fırsatçılar bunu böyle yapıyor. Fırsatçılıktan doğuyor. Pahalılık fırsatçılıktan, başka bir şeyden değil.
Hayır, iyi geçinemiyorum. Bir emekliyim ben. Emekliye verdikleri belli. Enflasyonu bilmem kaç diyorlar. Halbuki enflasyon çıkın böyle dışarıya. Kendiniz enflasyon en azından yüzde yirmi, yüzde otuz. En azından yani. Veriyorlar yüzde dört, yüzde beş. Elektriğe geliyor zam bilmem yüzde kaç. Suya bilmem neye geliyor. Her şeye zam geliyor. Ama emekliye geldi mi? İşçiye, çalışana geldi mi? Para yok.